Merhaba arkadaşlar, ben AzraeL Gaming'den Berat. Yanımda Emre var.
Merhaba.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Emre'ye headshot atmıştık. Şu silahla gösterdik. Hatta bacağına sıktık bir tane de. 41 canı kaldığını gördük. Kafadan tek atıyor. Bacaktan şey işte. Bacakta vücut sayılığına göre 41 canı kalıyor. Neyse. Ne yapıyoruz biz? Biz nereye gideceğiz? Bu bölüm Railgun'ı şeylerde deneyeceğiz. Military'de deneyeceğiz. O boss çıkarsa bir gideceğiz, bakacağız oraya. Hayırdır falan.
Ama direkt Seattle'a gidip Blowtorch bulup bunu farm etmemiz lazım.
Gideceğiz oraya.
Hadi.
Ona. Dur. Bir dakika. Arabayı ben sürüyorum. Burada ehliyeti olan benim herhalde. Dermiş. Benim gerçek hayatta ehliyetim yok.
Railgun'ı kullanma. Git chest'e at. Chest demişim.
Boss'u deneyeceğiz.
Ha, doğru.
Ben olmasam. Ben olmasam. Aynen, kartonlarına kadar var. Nasıl bir vahşet, az daha eziyordun beni. İn arabadan. Ehliyetin yok sana. Nereye gidiyoruz?
Sakın kırmadan. Ya ben süreyim şöyle.
Yok lan. Everett'ten doğru dolaşacağım. Ben hiç şey yapmak istemiyorum. Ya da Paradise Point'e gidelim mi? Değişiklik olsun.
Direkt şey. Seattle'a gidelim. Seattle'dan Olympia'ya götürürüz. Sonra eve döndüğümüzde belki gideriz.
Şurada normalde 3 person modu
Yanlış gidiyorsun.
yok oğlum.
Aşağı gidiyorsun. Paris'e gitmiyorsun. Seattle'a gidiyorsun.
Biliyorum. Settle nerede?
Bu.
Buradan da gideriz. Dümdüz yol nerede?
Tamam o zaman
Hatta yolda karşımıza şey çıkacak.
Tacoma'ya uğrarız. Oradan Blowtorch. Ama bak Fuel'ci var.
He.
Ama Blowtorch çok pahalı. Mekanik lazım.
Fuelci var da orada mekanik yok. Yok oğlum, orada mekanik yok. Hiç sağa giremem. Düşünsene yola giderken araba.
Gir gir, sen niye girmiyorsun?
Ehliyet.
Tacoma orada.
Tacoma'da yok oğlum şey. Sadece fuel var.
Dur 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 dur. Paris'e boyuna geç.
Hı. Ne, ona mı gireceğiz?
Ha, gidelim tabii. Arabayı sokma. Biz girip gidelim. Dur dur. Space'e bas.
Bir dakika.
Ya arabayı patlattın şimdi.
Yok yok, sokmayacağım oraya.
Gel bakalım. Space'e bas orada.
Emin misin Paradise Point'in burası değil mi? Aferin sana. Sen öğreniyorsun. Yalnız bir dakika, ben elime şeyimi alayım.
Adam crossplay kullanıyor.
Ben böyle seviyorum. Kıskanıyorum değil mi köpek? Senin adın da çok tatlı. Şeytan diyor, sık kafasına.
Oo.
Bütün dertlerden kurtul.
Bu ne?
Gelmedim hiç buraya. Manyak diyor. Oğlum o sen oranı nasıl soktun lan sağında? Bacağa bak bacağa. Koskoca iki borulu çifte sokmuş.
Girmiyorum ya.
Oh!
Değilsin.
Nereye soktun?
İzle.
Sırtındaymış. Soktun niye diyorsan.
Bir dakika. Ben skill upgrade yapmak istiyorum. Ve
Abicim aslında şu kapıyı açabilsek iyi olurdu. Arabaları indiren de yapardık buradan.
şöyle bir
Şimdi evet arkadaşlar. Bunu böyle sıkıyorsunuz.
Sonra ölüyor.
Sonra ölüyor.
Aa öldü mü? <laughs>
Aa öldürdüm. Hani çocuklar oluyor ya böyle ilk defa adam öldüren. Sevinirler böyle. Önüme geçme bak headshot yersin.
Ya ben sıkacaktım. Bir tane sen.
Bu köylü nerede? Bu köylü. Hayır köylü. Köylü hayırdır. Amca ne diyorsun burada? Salak amca. Allah. <gasps> Oh. Oh çok güzel. Oh çok güzel. Sık sık çekinme.
Al sana.
En fazla 15-20 tane gelecekler.
Ne güzel sıktın. Gel gel. Abi sıkıntı
Gel la gel. Güle güle.
Ölüyorum.
Ta öbür yakadan geliyorlar ha. Sen uğraş onlarla. Oha. Aha. He. Bırak, seninkinin mermisi var, al buradan. Halkon'un bende mermisi vardı, yeri yok.
Ya ben de scope lazım. Scope. Bu ne? Aa Master Key. Master Key.
Bu köylüler ne, asker mi olmaya gelmişler buraya? Balta çıktı. <laughs> Bizde testere var.
Abi sen istiyor musun?
<laughs> Master ki.
Aa, aa. İkili oldu. İkisini de. Ha?
Pompalamaz.
Bakayım mı? Bakayım. Bakın.
Haydi. Haydi.
Amerikan Trucker.
Bak şu kulenin tekine çık, ben çıkmadım.
Ya abi nasıl? Ha şöyle.
Burada bir zombi olması lazım.
Ha.
Ama yok. Niye mi?
Bilmiyorum.
Onun müziği vardı bir tane, çok güzel. Ne haber kanka? Ö.
Ne abi?
Sen burada bak, bu akıllı. Bu akıllı. Bu zombi gibi olun. Bu içeri girmiş bekliyor bizi. Bu akıllı.
Zombi akıllı. Zombi gibi oldu. Aa, ama şu ana dinamit. Aa bir tane daha dinamit. Aa military. Aa military lazım.
Aha uçuyorum.
Aa.
Çüş, ayakta duramıyorum.
Bırak onları.
Lan. Duct tape'ini aldı. Haha.
Tamam military bir tane daha var. <laughs>
<laughs>
Hadi gidelim.
Ne var bunun içinde? Dur, araba nerede araba? Ver bir arabayı bana. İn lan arabadan, sıkarım kafana bak. Sıkarım sıkı sıkı. Gitmiyoruz oğlum, dur dur. Konteynerlere bakmadık.
Konteyner.
Çekiç.
Mama. Şöyle yapalım.
Hey na na na. Oha çivi. Aa ben ok yapacağım ya. Gel.
Tamam. Ben metalim yok. Çok var.
<laughs> Çivi yok muydu lan az önce burada? Yanlış.
Boss military de çıkıyor değil mi? Onu orada koy.
Yok yok, başka bir yerde çıkıyor. Biz keyfimize geziyoruz.
Evet, başka bir yerde.
Ne var burada?
Yalnız biz...
Pok.
Ha.
Burada da pok. Lan geçemiyorum. Kapan lan. Burada. Bir şey yok.
Hayır.
Yürü lan. Lan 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 lan.
Hayır.
Koşacağım lan.
Tamam.
Ben niye lan diyorum ya?
Tamam. Ben sen Bak. Hasretinde ölüyorsun.
Hadi görüşürüz. Sakın sakın bekle abi abi. Ha bokunu yiyeyim. <laughs> Bekle Emre. Ben süreceğim. Ormandan bir adam çıktı. Elinde crossbow vardı. Emre'ye doğru silahını doğrultmadı. Çünkü koşuyordu. İn lan. Aferin, sen bu işi öğreniyorsun. Anan diye basıyoruz gaza. Bu araba ne ses çıkarmıyor? Hey dostum. Lanet olası.
Çıkarıyor ama sana yok. Bak bana şuraya.
Bana bakıyorsun ama kafan dönmüyor. Ne güzel bir şey biliyor musun?
Sonra kapat.
Kafan aslında kıyafetin içinde kafan dönüyor, biz görmüyoruz. İndim abi.
<laughs>
<laughs> Kıyafetin içinde kafan dönüyor, biz görmüyoruz. Şurayı ulan indi zannettim.
Ver arkaya versene. Nereye gidiyorsun?
War is back on.
Hadi çok iyi. Ölmedim.
Sana kolay gelsin. İnşallah Peacemaker çıkar. En sevdiğim silah benim. Heartbreaker çıktı. Kalp kıran. Ah kafama girdi şey. Çiçekler, böcekler dövüşüyorlar.
Allah akbar. <laughs>
Allah!
Orada ben var diyorum. Ama hizmet magazin var.
Göstersene bana lazım.
Aa,
Önümü göremiyorum.
yaşıyor muyuz? Hadi gel.
Ayakta mı duramıyorum? İn lan arabamdan hadi. Şuraya da gideceğim mecburen.
Ya gir.
Buraya gitmezsem olmaz.
Hayır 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 hayır.
Peacemaker arayacağım.
Ha bura. Ha ha ha. Oo, büyük.
He Kemal.
Allah'ım yani. Bu
Sende ne var lan? Ses çıkarmıyor.
Dur bana benim eklediğim sesi versene.
İyisin iyisin, şerefsiz tutmamış. Allah Allah dur. Allahu Ekber.
Allah Ekber.
Neyse. Bu merdivenlere çıkabilecek. Bir zombi çıkıyormuş. Çok gülerim ha.
Abi arkamdan zombi.
Hello. West çıktı. Sandbank. Ay.
Sen <laughs> iki tane. Aa! Ya bak yine ölüyoruz bak şu şeye çarptım. Ben bir şey abi.
Ben de çarptım. 60 canım kaldı. Lanet olsun. Ölüyorum Emre.
Öğrenci.
Bir de ben sıkayım öldüreyim seni. Ama seni nasıl vurdum?
Abi bak iki tane military falan filan yaptı. Değişik bir yer. Ya iş bil.
Sen çok değişik bir adamsın.
Kafana ne yaptın sen? Onu ne ara yaptın? Çiğ Niye oraya koydun?
Kafam çok güzel değil mi?
Şunun yanına koysaydın ya şu an.
Ha yanından geçtiğimizde bizi bıçaklasın. Giderim lan burada. Seni de dördüm çekeceğim.
Ben de sol yaptım.
Yok biz bilmiyoruz. Oha Allah. <laughs> Sisler nasıl oluyor?
Bas.
Geçen bir sis attım, hala sisliyorum.
Evet.
Arabanın içine de sis attık değil mi biz? Yani aslında araba patlamıyor, yanmıyor yani.
Aynen.
Benim ehliyetim var. Ben araba sürebiliyorum. Berat kim?
Ehliyetim var.
Ayakta mı duramıyor?
Aa!
Galata Tower.
Abi dur.
Allah.
Benzin yol varmış ha.
<laughs>
Şu arabayı bana veriyor.
Oo.
Dur bir dur. Abi biz
Abi ayıp da söylemesi ehliyetini aldım.
abi sadece bırakın. Bak orada bir
Mekanik var mı orada?
Sağ yap. Var işte kardeşim. Sağ yap. Sol yap. Oo, bırak. Aynen. Mekanik var. İnşallah bu oturuş da var.
Sıkma hiç.
Nasıl?
Sık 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 Emre, acıma dur. Vurdu bana, vurdu. Vurdu bana, vurdu.
Bu abi. Geliyor geliyor. Abi ne? Buradayım ben. Bas. Abi blok yok.
Depresyona girdim, yuvarlandım.
Karjek var.
Okumun tekini kaybettim.
Karjek
Ok aranıyor. Blowtorch var mı?
yok.
<laughs> Ben demiştim sana.
Yok. Yok.
<laughs> Bak bu şuraya, belki buraya fırlatmışlardı blowtorch'u.
Ben alalım.
Hadi görüşürüz.
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. İlerle biraz, ilerle biraz. Dur, dur orada. Araba
Ulan bir de bana sıkıyormuş. Blowtorch mu aldın? Hayır, hayır, yapma. Bu arabayı çok seviyordum oysa.
Allah Ekber. Nerede, nerede?
Lan köylü.
Ya bir, ben ne bilmesi ya, dolaş.
Doğru.
Oha.
Ben gideceğim oğlum, militere gideceğim.
Gitme gitme. Dur.
Allahu Ekber. Heh. Oh çok güzel oldu. Oh aferin bana. İş. İn lan.
Ben
Dümdüz gidiyoruz.
Hayır, yanlış sol yap.
<laughs>
Geri geri geri. Aa, oha. <laughs> Böyle görseydin var ya zombi uçtu. Sol yap. Bir daha sol yap.
Zaten sağa gidemiyoruz.
Ya yanlış yaptım ya. Geri bir dakika sol yap.
Polis merkezine uğramamız lazım.
Bırak koç köpeği. Patlayacak araba, vurma artık. Sol.
Emre bizi nasıl bir yere soktu? Lan!
Bin aşağı arabaya vurmasın. Araba. <laughs> Patlarsa o kadar bekle. Ya vur araba zombiye vur. Kaç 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 sen. Bırak orada arabayı, tamam. İn in. Geliyor zombi geliyor.
Aa!
Aa, vurdu ya arabaya.
Lan!
Bak.
Yeter lan. Derdimi var, tasa var. Ne var lan? Ha? O kim ya?
Ha burada ne kesin kafası Allah Allah.
Abi vurma abi. Abi, abi. Ne var lan? Kimsin sen?
<laughs> Abi bundan sonra ne var?
Ah.
Hadi gidiyoruz.
Aha. Aha. Aha hiçbir şey yok. Sakın bak kafana.
Aa! Hadi gidiyoruz.
Ye, bir zombi vurmak için 5 mi olur?
Bin.
Yalnız bu araba 7 ayva ya.
Ya bırak bu arabayı.
Bırak ayvayı neler yedim. Hele çünkü doğru yolu buldum. Senin sayende var ya. Dermiş benim sayemde. <laughs>
Arabayı sıçan patlayacak.
Yok böyle bir şey olmadı. Şöyle bir şey yapayım. Oh oldu.
İnşallah şey boss var. Yine aynı taktik yapalım. Var.
Yok Shadow Stalker kullanacağız.
Yok.
Belli belirsiz bir
Lan! Az kalsın arabaya çarptı.
Salaklar bize ulaşamayınca arabaya çullanıyorlar.
Oha uzaktan vurdu. Aa diğerinde de böyle yaptı.
Ana bıçak çıktı.
Ben taktik yap.
Niye burada boss zombi yok? Allahu Akbar.
Ben taktik yapıyorum ha bak.
Ha pompiş. Yok o yok. Ana. Saber Tooth var burada.
Sana.
Siber dişleme. <laughs> Sen ne yapıyorsun oğlum orada? Köylüye bak çıkmış orada.
Oha tank.
<gasps> Senin ben öldürürüm.
Seni ben öldürürüm. Levrek gibi. <laughs> Görüntü kaybet. Yaşamıyor.
Allah Ekber.
Abi evini bulduk işte tamam. Benim var mı acaba? Hop. Hayır.
Savaş var.
Ben transa geçtim.
Allah
Allah!
Abi bir sürü ekmek. Nerede?
Ulan şurada zombi varsa kafayı yerim ha. Ay yesinler seni. Yedim zaten seni. Oo.
Çango. Herkes ekmek isterdi. Niye böyle?
Allahu Ekber.
<laughs>
<laughs> Lan aşağı düşüyorum.
Bak. Sisli olan. Allah Allah. Aa bir bu ne lan? Aa bak burada Avenger vardı, kayboldu.
Diğerinde vardı.
Allah Allah.
Allahu Ekber.
Sapçalar.
Allahu Ekber.
Herif adı neydi? Allah'ım. Ne yapıyorsun?
Telif hakkının smoke'larla alakası yok kardeşim.
Hadi gidelim. Nereye gidelim? Orada boştur. Ben gidiyorum.
Nerede? <gasps> Öldüm. Ölmedim.
<laughs> Sese bak.
Bir sıksam patlayacak şimdi.
Sıkıyorum.
<laughs>
Ben yürüyelim. Ne yapıyorsun?
Dayanıklı arabaymış.
Patlatmıyor bir de ya. Ya bu
Bak patlamıyor. Ben bu arabayı çok sevdim.
biliyorum.
Ben bug'dayım.
Yani bak.
Arkadaşlar bu bölümde bu kadar olsun.
Hayır, az oldu 15 dakika ne ya?
<laughs> 15 değil. Daha fazla oldu.
Evet.
20 dakika.
Aa, 15.
23. Yeter, bu bölüm bu kadar yeter. Öncekini uzun yapmıştık zaten.
İyi ben
İşte böyle sisli bir günde.
Aa,
Lanet olsun var ya. Hiçbir şey yapamıyorum. Aa, bende Heartbreaker var.
aa, boss burada. Gelmiş.
Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olun.
Abone olun ha.
Abone olun bak. Olmasanız da olur da olun ama.
Yorum atın, like atın, her şey atın. Benim like atın.
Küfür edin, yorum atın ama. Atın abi. Söyleyin gerçekleri, hatalarımızı, yaralarımızı, mallıklarımızı söyleyin, her şeyi söyleyin. Hadi görüşürüz. Ben kaçtım.